Dubai çikolatası deniyoruz.
Ondan mı geldiniz? Babamın mı geldiniz?
<laughs> Evet.
Yok.
Sen tabii önceden açtığın için.
Geliyor mu bu?
Evet, ya bu espri olsun diye aklımıza geldi, yemek yedim hani dedim babama bir şey demeyeyim, video çekeyim.
Beraber açalım. Tırnağını yeme.
İşte çayını getireyim, önüne kek getireyim, bir şeyler getireyim, su getireyim.
Tırnağını yeme. Aa, şaplak yedim. Şaplak yedim.
Ondan sonra dedim babama dedim sana videoda işte anahtarı ver baba, sana
Evet hadi aç. Aç. Biz bayağı geç kaldık
Dur hepsini açacağım.
ondan sonra kapıyı aşağıya git hadi.
ama.
Ay, bak.
Tamam, şu an video çekiyorum.
Evet.
Allah. Tabağımız.
Ben ama dur.
Hadi böyle bu çit demiyor tabii ki, erimiş.
Bak bir tane bunu. Bir tane sana. Bir tane babama.
Tamam. Tamam.
Bir tanesi anneme.
Bir tane sana. Tamam, biz Sami amcayla bölüşürüz. Hadi. Önce biz kendimiz kamera karşısında bir tadalım. Tat.
Ben bunu tattım. Bu benim.
Tamam, onu tat.
Ama otur otur amca, kameranın orada otur.
Burada tat.
Yorumlarını verin.
Nasıl?
Güzel.
Yani. Sen gel, sen de bir tat. Gel.
Ecrin'im de tatsın.
Gel. Evet, babamız da tadacak.
Ecrin'imiz de tatsın. Mükemmel bir şey.
Ecin de tatsın. Tabii o eliyle tadıyor.
Evet, çok güzel, biz beğendik.
Böyle yap. Sen de böyle yap.
Tura ve Coşkun ailesi olarak Dubai çikolatasına evet diyoruz.
Bye bye.
Bir tanesi de anneme.
Bay bay, reklam değil bu, bu bir reklam değil.